Biz zaten kendi içimizden birilerini kaybetmeseydik zaten yüzde ellinin altına düşmezdik arkadaşlar. Kendimizden kaynaklı yanlışlıkları göreceğiz ve bunları bir an önce telafi edeceğiz. Halkımızla beraber hakkın hizmetinde devam edeceğiz. Bir de hiç kimsenin kuşkusu olmasın. AK Parti liderliğine güvenin. İlkelerimizden taviz verecek hiçbir denklemin içinde olmayız. Asla olmayız. Biz iktidara mecbur ve mahkum değiliz. Biz uzlaşıdan yanayız, barıştan yanayız, diyalogdan yanayız. Ama on üç yıllık kazanımlarımızı berhava edecek hiçbir denklemin içinde olmayız. AK Parti liderliği bunu defalarca açıkladı ama birileri tabanımızda sürekli bir şey, endişe pompalamaya çalışıyor. Aman şu partiyle, aman bu partiyle yapmayın. Arkadaşlar, AK Parti disiplin partisidir. Kendi liderliğine güvenir. Ankara'daki liderliğin yanlış bir şey yapmayacağına inanır. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Diyaloğa, barışa, uzlaşıya varız. Ama kendimizi inkar anlamına gelecek, ilkelerimizden taviz anlamına gelecek, on üç yıllık birikimlerimizi zayi edecek hiçbir denklemin içinde zaten olmamıza AK Parti liderliğimiz izin vermez. Partinize güvenin. Koşulsuz bir biçimde güvenin. Kafa karışıklığına gerek yok. Biz ülkeyi hükümetsiz bırakmayacağımızı söyledik. Başbakanımız söyledi, Cumhurbaşkanımız söyledi. Ama bu ne pahasına olursa olsun bir iktidar arayışı değildir. Verilemeyecek bir hesabımız yok. Hodri meydan. Yolsuzluk dosyalarını açıyorlarsa aslında ba- bal gibi başka yolsuzluklar da var. Yolsuzluklar konusunda da aldığımız hak verilemeyecek hiçbir hesabımız da yok. Zaten bizim dışımızda yolsuzluk dosyalarını açmak istiyorlarsa meclisteki sayıları yeterli. Biz iktidar kurmamız halinde hiç kimseye yolsuzlukların üstüne gitmeme şeyini dayatamayız. Nasıl biliyorlarsa öyle yapsınlar. Ama tencere dibin kara, seninki benden kara. İş o noktaya geldiği zaman buzgeyiklerin önü alınamaz yani. Birbirimize kara çalmamızın yok. Önümüze bakacağız, geleceğimize bakacağız. Birlikte hükümet kuracaksak adam gibi bir hükümet kuracağız. Manevralara gerek yok, taktik oyunlara gerek yok, hilelere gerek yok, millete, ülkeye zaman kaybettirmeye gerek yok. Ya adam gibi bir hükümet kurarız ya da tekrar seçime gideriz. Sayın Başbakanımız her ikisine de varız dedi. Siz de rahat olun. Yanlış bir denklemin içinde AK Parti olmaz. Kitlemizi kimse şey yapmasın. Aman ha C H P ile yapmayın, aman ha M H P ile. Rahat olun ya. Biz başka partiler gibi değiliz. Orada sizin hukukunuzu korumaya çok azimli bir liderlik var.
Onlar doğrusunu bilirler, doğrusunu yaparlar. Hep böyle inandık AK Parti'de, böyle siyaset yaptık. Bundan sonra da. Başka türlü liderliğimizin elini zayıflatacak söz ve davranışlar içinde olmayacağız arkadaşlar. Onlar neyin uygun olup olmadığını sizlerin de bizlerin de hassasiyetlerini gözeterek yaparlar. Ve bir şey yaptıklarında arkasında dimdik durmak yakışır bize. Doğru mu?